Değerli nar suyu seven izleyicilerim, bu yıl sizlere nar suyunu çıkarmadaki son teknolojiyi göstermek istiyorum. Nar suyunu çıkarmak için önce araçlarımızı sayıyorum. Altı delikli bir kova, bunun altına suyun akacağı ikinci bir kova. Birinci kovanın içine koymuş olduğumuz narlar şu anda tanelenmiş. Şu anda yapacak olduğumuz ikinci ayrı bir araç gerecimiz nalburyelerde satımını alabildiğiniz bir boya karıştırma aparatı. Bununla kırıyoruz, sularını çıkartıyoruz. Daha sonra nar suların çırpılırken sıçramasını engellemek için kovamızın ağzına bir kapak. Ve bundan sonra artık geriye nar suyunu sıkacak olan aparat olduğumuz e, matkabımızı bağlıyoruz. Ve artık bütün bundan sonraki işlem her şey matkaba kalmış. Kapat. Değerli izleyiciler, şu anda e, yeterince öğüttükten sonra artık makinemizi çıkartıyoruz. Matkabımızı çıkartıyoruz. Kapağımızı çıkartıyoruz. Evet, içerisindeki öğütülmüş deminki narla şu andaki narın arasındaki fark.
Gelip durma gel yanıyor da.
Evet, şimdi
Şey,
şu anda gördüğümüz gibi ezmiş olduğumuz narın suları altına çıktı. Sizlere sizlere yardımcı olabiliyor, olabiliyorsak ne mutlu bizlere. Teşekkür ederiz.
Dolma doldurmak istiyorsan gel.